Hayırlı günler. Ben Deniz Bekir Kayacan. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesiyim. Ama aynı zamanda bugün burada bulunmamızın en az yüzde elli sebebi de Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği'nin eski yönetim kurulu üyesi ve halen de Bilimsel Danışma Kurulu üyesiyim. O iki sıfatla burada bulunmuş oluyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi <clears throat> tabii şu ana kadar en baştaki rektör hocamızın konuşmasından, hatta daha önce Ayhan Bey'in konuşmasından beri buraya kadar yapılan konuşmalarda herhalde değinilmeyen konu en azından benim şey yapabildiğim kadarıyla pek fazla da olmadı. Ee, ama bu konuları benim versiyonumda kısaca bir aslında söylemek isterim. Belki bazı konuların altını farklı bir şekilde e, farklı dozda çizebilirim. E, ve e, değinilmemiş ufak da olsa bazı spesifik konulara dikkat çekebilirim inşallah. <clears throat> Şimdi tabii nasıl buraya geldik, e, dünya nereden geldi, nereye gidiyor, bu konular konuşuldu. Fakat buna şöyle bir açıdan da bakabiliriz. İşte bin yedi yüz altmışlar denildi, iki yüz elli sene kadar öncesi devrim, e, sanayi devrimi. Tamam da buradaki esas problemi daha farklı nasıl söyleyebiliriz? Şimdi bir kere şöyle bir şey oldu orada. Üretim sürecinde, tabi buna bağlı olarak tüketim sürecinde, ama biz üretim firma kısmını tabi İGİAD'da olduğumuz için o tarafa biraz odaklanalım. Öyle bir üretim süreci başladı ki bu üretim, bu üretim süreci için nihai olarak gereken girdilerin tabiattan geldiğini biliyoruz. Bunların sınırsız olduğu gibi zımni, belki de aleni bir kabulle üretim süreci, imalat süreci yapıldı. Yani su hiç bitmeyecek veya hiç kalitesi bozulmayacak veyahut da biyomas denen bugünlerde o zaman işte orman neyse bunların hiç bitmeyecek. Bunlar kendini yenileyebilir veya dünya o kadar büyük ki biz her zaman istediğimiz kadar kaynak bulabiliriz. Havayı biz belki kirletiyoruz ama dünya bunu her zaman çok daha fazlasını alıp temizleyebilecek gibi bir hissiyatla veyahut da bir tavırla üretim oldu. Bu çok e, değişik bir şey. Epey bir sürdü bu. Bir diğer bir sıkıntı bu e, endüstri devrimiyle beraber işte diyelim e, belki İkinci Dünya Harbi öncesinde ama asıl İkinci Dünya Harbi sonrasına kadar gelen süreçte bir diğer sıkıntı, bugün dışsallıklar dediğimiz, externalities diyorlar yabancılar, hadisesinin özellikle de negatif yani olumsuz dışsallıkların Hiç dikkate alınmadığı, belki yok farz edildiği, varsa bile o konuda çok değinilmediği bir süreç yaşadık. Yani bir firma, bir üretim birimi diyelim, fabrika deyin siz ona, ne derseniz deyin. Bu üretim sürecine girdileri tabiattan alıyor, bir, bunu sınır yok diye kabul ediyor. İki, bu üretim sürecinde output olarak, çıktı olarak ne var? Bir ürün, mal veya hizmet var. Çoğunlukla mal, imalat tabii endüstri deyince. Ama bu, bunu, bunu yaparken çevresel etki, bugün çevresel denilen, e, olumsuzluklar denilen sonuçlar var. Bunların da yok farz edildiği veya ehemmiyetsiz olduğu gibi bir durum var. Bu çok e, bugün için çok şaşıracağımız bir durumdur. Ama iki yüz sene, yüz elli sene, iki yüz sene öncesi ne kadar bu çok normal bir işti. Bu e, benim çok ilgimi çeken bir durumdur. Fakat <clears throat> e, arkadaşlarımızdan birçoğunu bahsettiğim gibi belli bir yere geldik. İşte nüfus büyümesi vesaire, üretim, tüketim patlaması, işte vahşi kapitalizm falan denildi. Ben biraz şey yapıyorum o terimleri aslında. E, Metin Hocam'la biraz aynı düşünüyorum. Yani bir, biraz temkinli şey yapmak lazım. Öyle çok kategorik bakmak bazen yanlış yerlere de götürebilir. <clears throat> Mutedil olmakta fayda var. Ee, şimdi netice itibariyle bu üretim süreçlerinde istenen ürün dışında o zaman için e, önemsenmeyen, bugün için de istenmeyen kirlenmeler, bozulmalar meydana geliyor. Bir kere doğal kaynaklar azalıyor veya bozuluyor. Tabii bugünün e, benim konuşma başlığım karbonsuz büyüme. Karbonsuz büyüme. Dolayısıyla konu geliyor hava kirliliğine. <clears throat> İşte o istenmeyen, o gün için ehemmiyet verilmeyen, bugün için istenmeyen çıktılardan birisi gazdır. Peki, şimdi ben, e, tabii çok terim geçti. İşin içinde olanların dahi kafasının karışacağı aynı finans dünyası gibi, terminoloji terörizmi gibi bir durum oldu. Burada belki iyi niyetli ama çok kavram, çok tanım var. Takip etmekte zorlanabiliyoruz. Ben, bizi şahsen tanıyan arkadaşlar bilirler, lisana biraz ilgi olan birisiyim. Kendim Türkçemiz başta olmak üzere yabancı dillere de merakım var, ilgim var. Vakit de ayırıyorum yani. Ee, yurt dışında okuduğumuz zamanlarda e, her üniversitede, büyük üniversitelerde bir kilise gibi bir şey olur. Chapel derler. Onun altında da din hem kilise gibi bir şey olur, hem de farklı din mensuplarının ibadet alanları olur. on beşer, yirmişer, otuzar, ellişer metrekarelik. Orada bir namazımı kıldım. Bekliyorum, vakit geçiriyorum. Bir sözlük bakayım dedim. Böyle boş zamanlarda sözlük okumayı seven birisiyim. bin dokuz yüz otuz küsür model bir American Heritage diye bir sözlük buldum. Baktım ne, ne kelimeler varmış yetmiş seksen sene önce.
Computer diye bir kelime var. Bizim bugün bilgisayar dediğimiz kelimenin İngilizcesi. Ya o zaman bilgisayarda ne demekmiş diye baktım. Computer iki nokta üst üste a mathematician, matematikçi demekmiş. Daha sonra bunu bir yarışmada da sormuşlardı Amerika'da. Amerikalılar bilemedi, ben bilmiştim. Şimdi nereye getireceğim bu konuyu? Şimdi mesela otuz sene önce, kırk sene önce bir iktisat terimleri sözlüğü yazılsa ki yazılmış olanlar var yetmişli seksenli yıllarda. Bugün olan, özellikle bu çevre ekonomisiyle ilgili olan terimlerin belki yüzde sekseni doksanı yoktu. Kelime var idiyse de ter-, terim değildi. Terim idiyse de farklı anlamlar yüklendi bugün. Dolayısıyla takip etmekte zorlanıyoruz ama karbonsuz büyüme dediğimiz hadise özetle şudur. Üretim sürecinde ve tüketim sürecinde de aslına bakarsanız tabiata salınan karbon veya karbon muadili, bir, e, BİM'deki, BİM'den gelen e, yönetici arkadaşımız bahsetti. Karbon veya karbondioksit veya karbondioksit muadili gaz salınımı var. Doğaya verdiğimizle doğadan aldığımız, daha doğrusu özür dilerim, atmosfere verdiğimizle atmosferden absorbe edip okyanuslar ve ormanlar vasıtasıyla aldığımızın en azından birbirine eşit olması ama en, ama istenen e, tutulanın daha fazla olması salınanda. Esas da budur. Şimdi burada <clears throat> tabii bu küresel ölçekte, yani bu il bazında, hatta ülke bazında, hatta ülkelerden oluşan bölgeler bazında bir şey çok zor. Nihai maksut diyelim, küresel durumdaki bir dengenin sağlanması. Şimdi burada tabii ne yapılabilir bu karbonsuz büyümeye e, nasıl ulaşılır falan diye baktığımızda hadiseye çok çeşitli veçelerden yaklaşılabilir. Arkadaşlarımız dolaylı da olsa bu konulara gider, doğrudan da konuşanlar oldu. Sınırsız sayıda konuşma, sınırsız sayıda yayın var bu konularla ilgili. Sınırsız sayıda da neredeyse faaliyet var açıkçası. Şimdi mesela hadise sektörel bazda bakabiliriz. Onu da nasıl ayıracağız? Mesela, mesela enerji kullanan sektörler, enerji üreten sektörler, her ikisini de aynı anda yapan sektörler diye bir sınıflama yapıp buradan yürüyüp durum nedir ne değildir bakabiliriz. Mesela doğalgazla elektrik üreten bir e, santral hem üreten hem tüketendir gibi. Ben ama şöyle bakmayı düşündüm hızlıca. Ölçek bakımından bir değerlendirme yapalım hızlıca. Öyle de bitirelim aslında. E, çünkü konuşulacak birçok şey de söylendi. Şimdi küresel ölçekte, ülke ölçeğinde ve bireysel. Bu bireyi de kişi olarak almayalım. Yine İGİAD toplantısında olduğum için firma bazlı, birey deyince buradaki firma, individual firma, yani bireysel firma manasında düşünebiliriz. Şimdi bir kere <clears throat> dünyada Zamanla değişebilir ama özellikle İkinci Dünya Harbi'nden sonra altmışlı yetmişli yıllardaki çevre dev, çevresel devrimle beraber ama seksen sonra doksanlarda ete kemiğe bürünmüş, adı konmuş süreçler, kurumlar, kuruluşlar, anlaşmalar, tanımlar, sürdürülebilir kalkınmanın tanımı seksen yedi. doksanlı yıllarla birlikte ete kemiğe bürünmüş bir şekilde bir eğilimden bahsediyoruz. Hatta bu eğilimden de öte akım, hatta akımdan da öte bir gerçekliktir. Bu yani dönüşü olmayan yol gibi şey, bir televizyon şeyde vardı ya, dönüşü olmayan bir yola giriyoruz. Öyle bir durum aslına bakarsanız. Şimdi bu akım, süreç, ne derseniz gerçeklik içerisinde çok sayıda bir kere süreç ve kuruluş ve kurum var. Bunu gördük, görüyoruz. Konuşmalarda da biraz belki dağınık da olsa bahsedildi. Çok sayıda. Ben hasbelkader Türkiye'yi temsilen üç yıl kadar, tam tam değil hocam ama part-time olarak şeyde, e, Cenevre'de Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu'nda çalıştım üç yıl kadar. Orada tabii çok şey öğreniyor insan. otuz yıllık hoca hayatında öğrenemeyeceği tecrübeleri elde edebiliyor. Farklı bir iş çünkü. Ee, çok sayıda kurum, süreç, tanım, terminoloji var. Tabii bu noktada en merkezi kurum Birleşmiş Milletler'dir. Yani bizim burada sürdürülebilir kalkınma dediğimiz e, hadisenin tanımını yapmaktan başlayın da Brundtland raporundan seksen yedideki efendime söyleyeyim, alt birimleri, ajansları vasıtasıyla işte Millennium Development, bin yıl kalkınma hedefleri, şimdiki sürdürülebilir kalkınma hedefleri, iki bin otuzdan sonra ne olacaksa artık onlar, hepsi Birleşmiş Milletler'in uhdesinde, patronajında veya rehberliğinde ne derseniz deyin yürür, yürümektedir. Çok da büyük bir sistemdir devlet gibi. Tabii burada öne çıkan Birleşmiş Milletler'in altında iki kuruluş çok öne çıkıyor. Bu karbonsuz büyümeyle ilgili olarak. Sürdürülebilir kalkınma biraz daha geniş, işin sosyal tarafları da var ama karbonsuz da ben kendimi tutmaya çalışıyorum. Birisi U N D P denen kurum, birim daha doğrusu. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı. Birisi de U N E P, Birleşmiş Milletler Çevre Programı. Bunların e, hem Türkiye'de ofisleri vardır, hem uluslararası faaliyetleri vardır. Bu yapılan, burada bahsedilen hemen her şey onlar tarafından yapılmıştır. E, bu çok mühim, Birleşmiş Milletler'in faaliyetleri. Tabii başka uluslararası kuruluşlar da var, çok mühim olan. Bunların belki hepsi demeyeyim ama büyük çoğunluğu Birleşmiş Milletler'le işbirliği, bir kısmı çatışma halinde olabilir. Veya operasyonel bazda bazen çatışır, bazen çatışmaz.
Ee, yine İGİAD'lı olduğumuz için önemli bir uluslararası kuruluş olan Uluslararası Ticaret Odası var, I C C, Paris'te şeysi, merkezi. Ee, bunların ulusal komiteleri vardır. Milli Türkiye komiteleri. Bizde de TOBB bu işten sorumlu. Bilen arkadaşlarımız vardır. Ee, peki Ticaret Odası, Uluslararası Ticaret Odası ne yapıyor bu konuyla ilgili, karbonsuz büyüme ile ilgili dediğimiz zaman bunların da e, bakayım tarihlerine doksan birde başlamış, iki bin ve iki bin on beşte güncellemiş. üç tane e, nasıl çevirelim bunu? Sürdürülebilir kalkınma için e, e, firmalara bir tüzük hazırlamış. Business Chapter, e, Charter for Sustainable Development. Yani e, karbonsuz büyümeyi de içine alacak şekilde biraz daha kapsamlı olarak firmalara rehberlik edecek. Hatta rehberlikten öte biraz da tam bağlayıcı olmasa da biraz yönlendirici diyelim, zorlayıcı demeyelim hani, ama bir tüzük yap, nizamname diye çevirelim charter'ı var. Ve bunun en günceli iki bin on beşte ama doksan bir, bakın yine doksanlara döndük, seksen sonra doksanlara döndük. Bunun dışında Yeşil Ekonomi Roadmap'i var yine bu I C C'nin, Uluslararası Ticaret şeyinin, odasının. Dolayısıyla bunlar da bir ulusal komitesi vasıtasıyla, TOBB diyelim bizdeki vasıtasıyla bizim firmalarımızı da doğrudan ilgilendiren, evvel emirde etkilemese bile ilgilendiren ve bilgili olmamız gereken bir alandır firmalar bakımından. Bunun dışında I S O sistemi var. Zaten çoğu, hepimiz belki biliyoruz. Bunun da bir on dört bin serisi var. Çoktur bu, belki yirmi yirmi beş tane, belki daha fazla bilmiyorum. Kaliteci arkadaşlar bilirler. Yeşille ilgili ve ürün, ürün ve üretim ve yeşil ilişkisi, çevre ilişkisi bakımından hemen her şey standardı bunun içerisinde. beş dakika hocam. Dolayısıyla bu da mühim. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Ve Avrupa Komisyonu bunun içerisinde de işte yeşil mutabakattan bahsedildiği, e, ortak tarım politikası belgeleri vardır, proje çağrıları, ufuk çağrıları vardır. Bunların hepsi bir firmanın başvurabileceği e, destekler, projeler bu süreçte Avrupa Birliği tarafından da destekleniyor. Çok sayıda kar amacı gütmeyen, görünürde kar amacı gütmeyen kurum kuruluş vardır. S R S diye bir kurum var mesela Amerika'da. Çok güçlüdür. Birleşmiş Milletler'le de beraber çalışır. O da Amerika tarafında çalışıyor. Şimdi ülke ölçeğinde baktığımızda tabii bir kere bu süreçlerin, Metin Hocam başta söylediğine katılırım, ona destek mahiyetinde. Bir kere bizim bu süreçleri çok iyi takip, ülke olarak takip etmemiz ve içinde olmamız icap eder.
Bunlar yanlış olsa da bunları bilmeden bu süreçlere içerisinde aktif, hatta proaktif, yani yönlendirici olmadan dışarıdan bunlar bizim kötülüğümüzü istiyorlar. O halde işte bunun örneklerini ben zamanında gör, gördüm bürokraside. Hatta kısmen siyasette de olabilir. Bu yanlış bence. İşin içerisinde olmadan alternatif geliştiremeyiz. Alternatif geliştirmek için veya düzeltmek için mümkünse bilmek, tecrübe sahibi olmak ve söz sahibi olmak icap eder. Bu benim gözümde kesindir bu şey, gereklilik. Bunun dışında tabii yatırımların artırılması meselesi geliyor karbonsuz büyümeyle ilgili. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Özel firmaların yatırımları karbonsuz büyümeyle, çevreye duyarlı üretimle ilgili dünyada da ve Türkiye'de de kesinlikle biraz devlet desteği ve biraz devlet rehberliğiyle, bazen de zorlamasıyla olmak durumunda. Çünkü kısa vadede geri dönüşü zor olan, en azından şu anki aşamada zor. Ama mesela bu noktada TOGG hep konuşuluyor, biraz da artık magazine döndürülmeye çalışılıyor. Çok büyük bir aşama olarak eğer bir irade olursa karbonsuz büyüme konumuz ona yönelik olarak neler yapılabileceği hem Türkiye ölçeğinde hem başka ülkeler ölçeğinde de ortaya çıkmış durumdadır. Ve bunu spillover diyorlar. Yan etkileri bilgi bakımından ve iktisadi bakımdan çok fazla olacaktır. Bunu çok yakın zamanda göreceğiz. Şunu biliniz, elektrikli otomobil denen şey dünyada belki iki yüz senedir var. iki yüz diyebilirim aşağı yukarı. Ama yüz elli senedir kesin var. Ama tercih yapılmış. Petrolden dolayı, şundan dolayı, bundan dolayı ve Ar-Ge içten yanmalı motorlara verilmiş. Ta elli, altmış, yetmiş yıllara kadar böyle. İşte doksanlarda falan olay patlıyor. Dolayısıyla var olan bir şeye, daha doğrusu bir ihtimale, bir yöne doğru gittiğimizde neler yapılabileceğini biz son yirmi otuz yılda dünya gördü, biz de gördük çok şükür. Mesela bu yatırım konusu çok mühim. Hocam iki üç dakika fazla süre isteyeceğim, kusura bakmayın ya. Ee, şimdi, evet. Ee, <clears throat> tabii ceza teşvik meselesi var. Niye karbonsuz büyümeyle ilgili firmalar üretim yapıyorlar. Ceza da olabilir, teşvik de olabilir. İkisinin dengeli ve ayarlı kullanılması lazım. Bu nedir denge onu bilmem. Sektörden sektöre, dönemden döneme, hatta siyasi tercihten siyasi tercihe değişir. Ama benim kanaatim acizane teşviklerin ağırlıklı olarak daha çok etkili olacağını düşünüyorum ben. Karbonsuz büyümeye yönelik olarak firmaların yönlendirilmesi bakımından. Teşvikleri iyi bir te- teftiş ve kontrol mekanizmasıyla suistimale az mahal vererek hiç mümkün değil. Teşviklerin daha etkili olacağını düşünüyorum. Ve en önemlilerinden birisi bana göre çevre süreçleriyle ilgili özellikle karbonsuz büyüme konusunda eğer biz bir anlaşmaya girmişsek, mesela Paris Anlaşması'na geçen sene ratify ettik, devlet de onayladı, girdik.
Kalan işte birkaç ülke daha var. Eritre vesaire, Irak, Yemen. Biz de girdik. Şu anda bir doktor öğrencim benim doktorası tezini bitirdi. İşte zannıyorum bir ay sonra falan şeye girecek, savunmaya ve iki ay sonra inşallah. Paris Antlaşması'na, Türkiye Cumhuriyeti'nin Paris Antlaşması'na girişinin muhtemel ekonomik etkileri diye matematiksel bir tez, güzel bir modelleme yaptık. Burada çeşitli senaryolar. Maalesef bunu devletimizin farklı kurumlarında, birimlerinde yapılıp yapılmadığını biz bilmiyoruz. Bulamadık böyle bir analiz. Halbuki yapılmalıydı. Yani biz şöyle yaparsak böyle olur, böyle yaparsak böyle olur. Veya olma ihtimali vardır, olur demeyelim. E, bu tip analizler, etki analizi denir bunlara. Biz çok sosyal olur, çevresel etki analizinden biliyoruz ama bir de iktisadi etkileri var bunların sektör sektör. Çünkü bizden emisyonumuzu azaltmamızı istiyorlar. O bizim üretim yapımızı değiştiriyor. Kar, zarar, maliyet yapımızı tamamen değiştiriyor. Bunun etki analizleri yapılması lazım. Şöyle olursa böyle olursa diye. Ee, belki bu konudaki ilk tez diyebilirim Türkiye Cumhuriyeti için. İnşallah yakında da Mustafa Boran Bey doktora tezinin adını da almış olalım. Olacak. Firma ölçeğinde de bazı şeyleri hemen birkaç kere, birkaç tane bahsedeyim. Bir kere kıymetli arkadaşlarım, misafirler, hocalarım, yani firmalar olarak karbonsuz büyüme denen şeyi, buna çevre değil, yeşil ekonomi deyin, renkler önemlidir ekonomide. Beyaz, kahverengi, siyah, mor, mavi, bunlar ekonomide muhtelif anlamları olur. <clears throat> Kırmızı. Ee, bir kere bunun farkında olup kabul etmemiz icap ediyor. Böyle bir durum var, bir gerçek var bu. Bazen yavaşlar, bazen sağa sola gider falan ama suyun genel olarak aktığı bir yön vardır. Ben Artvin'de bulundum. Bazen bu tarafa akar su, bazen bu tarafa akar Çoruh. Genişler, daralır filan. Ama bir çıkar nihayetinde Bayburt tarafından çıkıyor, işte Batum'a dökülüyor yani yönü belli yani. Kuzeydoğuya doğru gidiyor mesela. Bunu farkında olmamızı kabul etmemiz icap ediyor. Böyle yaparsak proaktif de olabiliriz. Yani siz firmalara kurallar ve standartlar dayatılmadan, dayatma kelimesini burada çok ağır olmasın, e, dik, ne diyelim, istenmeden sizden. Siz eğer bu konularda kendiniz, arkadaşınız, odalar vasıtasıyla vesaire çeşitli birlikler, bu tip toplantılar vasıtasıyla bilgi ve ilgi dereceniz artar ise bu standartlar ve e, istekler, çevresel duyarlılıkla ilgili üretim sürecinde istekler size gelmeden siz yapınızı hazırlıklı olabilirsiniz. Yani vites atmadan en azından eliniz viteste olur. En azından. Bu çok mühim. Aksi halde patlatarak bir gece ansızın gibi bir gün bir sanayi odasına, ticaret odasına bir yazı gelmiş, şöyle olacakmış. Hayda iş çıktı filan oluyor. Buna hazırlıklı olmamız icap eder.
Tabii yatırımlar konusunu konuştuk. Orada devletin şeysi önemli. Desteği ve e, öncülüğü çok önemli. Ama şunu bilelim, bazı rakamlar verebilirdim ama çok artık gerek yok bu kadar detaya. Ee, çok uzun vadede olmasa bile, hatta uzun vadede olmasa bile orta vadede bir e, çevreye duyarlı, duyarlı ürünlerin e, işte geri e, kazanma süresi diyelim, payback periyodu, e, düşündüğümüzden daha düşüktür. Düşündüğümüzden daha düşüktür. Bu noktada e, şeyle ilgili, e, enerjiyle ilgili e, özel firmaların yaptığı yatırımlar, e, özellikle yenilenebilir enerjiyle ilgili şey konusunda ben tam katılmıyorum. E, nükleer enerji konusunda. Enerjide çeşitlilik her zaman iyidir. Bu, bu konuyu da söyleyeyim, ondan sonra bitireceğim. Enerji konusunda çeşitlilik her zaman iyidir. Aynı bir ticaret yapmak gibidir. Bir yönüyle bir müşteriniz olursa bir bu müşteriye bağlısınızdır. Böyle olmaz, olamaz. Bir devlet bu kadar riske atamaz kendisini. <clears throat> Çeşitlilik önemlidir. Ve a, ben nükleer enerjiyi bir yönüyle uçağa benzetiyorum. Uçak seyahatine. Uçak düştüğü zaman ölme ihtimalimiz, ihtimal diyelim, yüzde doksan dokuz nokta dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Güzel. Araba çarpıştı mı bu oran çok daha düşük. Ama uçakların düşme ihtimali de çok düşük. Çok düşük. Araba çarpışması ihtimali çok yüksek. Yani birinde bir taraf yüksek, birinde bir taraf yüksek. Dolayısıyla nükleer enerjide de risk, daha doğrusu nükleer enerjide bir sıkıntı olduğu zaman zarar riski çok büyük, zarar kapsamı, ama onun zarar verecek hale gelme ihtimali çok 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 düşük. Dolayısıyla bunu aklımızda e, tutmamız icap eder. Son olarak kömür konusuna de- değineyim. Yani bunları söylemek zorundayım fikrim olarak. Şimdi işte Hindistan, işte Glasgow'da şey yapıldı. Hindistan oradaki bir kelime phase out'la phase away mi neydi? Birisi tedrici azaltmak, birisi tamamen yok etmek kelimeler. O, bir, o ufak bir phrasal verb'teki kelime için dört beş saat pazarlık yaptılar Hindistan'la bir gece. Dolayısıyla bizim burada belki eskisi gibi, bizim çocukluğumuzdaki gibi bir kova kömürü koyup yarım kova kül aldığımız şekilde yakacak durumda değiliz artık. Öyle bir dünya olamaz. Ama teknoloji ile işte elektrikli arabadaki hem dünyada hem ülkemizde uğraştığımız zaman neler yapılabileceği ortaya çıkıyor. Var olan üzerinde oturduğumuz kaynakları, efendime söyleyeyim, bir şekilde çevreye de duyarlı şekilde kullanılabilecek teknolojiler üretmemiz şarttır. Aksi halde ne olur? Son sözüm hocam. Aksi halde ne olur?
Gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkeler arasındaki tezat patapat kalmış durumda asıl dünya şu anda. Ya siz zamanında çobansız, köpeksiz olan bir mahalledeydiniz, istediğinizi yaptınız. Özetini ben size vulgarize ederek söylüyorum. Bütün toplantılarda doğrudan dolaylı söylenen budur. Yapacağınızı yaptınız. Bütün doğal kaynakları neredeyse sınırsız olarak kullandınız ve belli bir seviyeye geldiniz. Şimdi de bizden fedakarlık bekliyorsunuz çevreye duyarlı olarak. O halde nasıl olacak şimdi? Siz yirmi bin fersah öndesiniz, biz gerideyiz diyor bazı ülkeler. Biz de kısmen gerideyiz belki. O halde destek vereceksiniz, para vereceksiniz, fon vereceksiniz bir şekilde. Onlar da tamam diyorlar. yüz milyar dolar mesela söz verildi, beş yüz milyon dolar çıkıyor. iki yüzde biri. Ya böyle bir patapat bir durum var. Aksi halde e, küresel olarak bir yere varmamız mümkün değil. Yaşam tarzlarını değiştirmeden ve belli bir seviyeye gelmiş, refah seviyesine gelmiş ülkelerin ve dünya bölgesinin, kuzey bölgesinin diyelim, e, tırnak içinde elini cebine atmadan bu işlerin çözülmesi biraz zor gibi görünüyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.